Herkese selamlar sevgiler. Yepyeni bir sezondan herkese merhaba. Solumda Gazi, sağımda Amigo arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir sezon, yeni yeni kıyafetler ve yeni yeni ödüller diyebiliriz. Bu arada arkadaşlar Instagram hesabımda son paylaşmış olduğum fotoğrafın altına I D'lerinizi bırakabilirsiniz. Orada bir çekiliş tarzı güzel bir şey yapacağım. Güzel güzel kardeşlerime on beş yirmi bin T L'lik Royal Pass hediye etmeyi düşünüyorum. Ayrıca ucuz demesek de bile güvenilir bir şekilde alışveriş yapabileceğiniz Perdigital linkini de açıklamalara bıraktım. Oradan alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Ne demişler? Ucuz etin yahnisi yok lan.
Yalan olur.
Yalan oldu. Onun gibi bir şey arkadaşlar. Bu arada çok fazla dolandırıcı var. Doğal, doğal olarak dolar kuru arttığı için U C fiyatlarında da bir geri çekilme var. Bakalım hayırlısı neyse olsun. Şimdi çok lafı uzatmayalım. Uyku akıyor gözümüzden. Bu ne lan? Royal Pass'a göz at.
Çok güzel.
Güzelmiş ha.
Farklı.
Pembe kalsın. Oo.
Şey gibi aynı. Mad neydi lan? Mad Max gibi. Oy!
Oğlum kıyafete bak.
Şu mavi çok güzel.
Çok güzel lan.
Hadi canım sen de.
Arkadan usta geliyor.
Yok kanka ya. Mavi çok güzel. Çin, Çin izlemeye mi geldik bro? Yok abi. Hayranlıkla izliyoruz ha. Tarafını seç, sol mu sağ mı? Ben kesinlikle şu adamı alırım diğer.
Ha ben de.
Aynen. Tamam. E, bunu vermişti.
Ne? Bu eski ne yapıyor?
Bu eski kasalara verebiliyor. Pas yükselt diyor. Tamam, önce bir U C'mize bakalım arkadaşlar. Toplamda on altı bin, on altı bin değil. Kanka yirmi bin yapar mısınız onu? Hatta yirmi altı bin.
yirmi altı bin.
Teşekkür ederiz P U B G Mobile on bin U C içinde. <laughs> Bedavaya gelince sevindim bir an. Ee, arkadaşlar takip edip abone olabilirsiniz kanalımıza. Instagram hesabını da bırakıyorum aşağıya. Oradan e, güzel güzel arkadaşlarıma ayrıca canlı yayınlar yapıyoruz Nimo T V üzerine. Oraya da katılabilirsiniz. Orada da çekiliş yaparak canlı yayın izleyenlerden Royal Pass hediye ediyoruz yani. Bunu sadece şu an değil. Geçen sezon otuz bin T L'lik gönderdim. Bu sezonda hemen hemen o kadar bir bütçe ayırdım sizlere. Alamayanlar var. Elimden geldiğince herkesin yüreğine dokunamasak da birçok kişiye yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama U C ver U C vericilere değil, biraz da samimi olan, sadece gerçekten bizi çıkarsız sevenlere vermeye çalışıyorum. Haberiniz olsun. Royal Pass'a geldik.
İlk önce bir ödüllere bak bakalım.
Bu ne? Bu kötü.
Kötü tabii ki.
Yani.
Güzelmiş bak. Kaskı son nereden geldi?
Profil beğeni.
Ha şey.
Beğeni atma.
Bence şeydir o ya. Resimdir, duvara çizilen var ya.
Hmm, kask geldi bak bir tane.
Arkaya bir gitsene.
Biraz. Bu, bu ben
Hmm.
Yok.
sevemedim çok.
Değişik.
Bilmiyorum ama bunun içinden bir şeyler bunlar çıkıyormuş galiba.
Ha kutu.
Bu bir şey değil mi? Bu Royal Pass daha güzel. Bak şuraya kadar geldim, bütün Royal Pass'ların daha güzel.
Aynen.
Oğlum şu ne?
Amigo.
Yüz kıyafet.
Oo, bu ne? Oğlum bir şey diyeyim mi lan?
Oğlum efsane lan. Oğlum
Kanatlı tiranmış bu da.
Gerçi buz var aga ya.
Ya bizde buz var. Yükseltilebilir olsa okeyim ama. Ya şimdi herkes de bu kıyafet olacak ama.
Şey şey.
Ha?
Ödül, ödülleri ala gelsene bir, orada ne var?
Dur, R P kartı kullan diyor. Nerede?
ödül al.
Ödülleri al, sağ üstte var ya.
Yukarıda. En yukarıda.
Ödülleri al. Hmm.
Hah, general buradaymış bak. Bunu merak ediyordum.
Aa, bu da güzel kanka. Arkasındaki.
Çok güzel. Bu R P bayağı güzel arkadaşlar.
Nasıl oluyor?
Buradan level düşüyor kanka. Bu birinci kıyafet. Bu ikinci kıyafeti. Bu da üçüncü kıyafeti.
Ha.
O Royal Plus'ın başında başlayan kıyafetler onlar.
Tamam. O zaman biz bunu kullanacağız. Herkeste olmayanı.
Kanka bu baksana ama yakışıklı yani.
Kanka güzel. Öteki de kanka.
Kaos.
Ama diğeri daha efsane.
Kaos Team General. Ben sade skin seviyorum.
Kanka dur dur. Bir tane şunları bir alalım ya.
<laughs> Hadi bir sohbet edelim.
Hayırdır yani şimdi.
<laughs>
Alamayacakmışız gibi konuşuyoruz. Hoş olmuyor.
Kalanını da kutu açılımı yapalım.
Açarız açarız.
<laughs>
Hepsini bundan al. Tamam.
Bu bunu kullanırım.
Hmm.
Tamam.
Demir gül seti.
Virgül. İsmine göre güzel.
Ya kanka herkes de olacağı için hoş olmuyor. Anladın mı? Benim demek istediğim o.
Altın dönüşümü.
Tamam, bunu yüzde alacaksın diyor.
dört bin sekiz yüz de alacağım.
Aa, yeni bir gece komutanı seti diyor. Hmm.
Bu level atlayacak.
Ha, bu level artacak.
Level atlayacak. Bak bütün samimiyetimle söylüyorum.
Uzun zaman sonra
Kesinlikle buna katılıyorum.
Aynen, adam akıllı bir şey çıkarabilmişler.
Şimdi biz bunu yüze çekeceğiz değil mi?
alıyor muyuz?
Alıyoruz.
Kesin mi?
Aldık aldık.
Tamam, kesin mi de? Alalım ya abi.
Alıyor muyuz?
Kanka alalım ya. Ben ilk defa böyle yüzledim. Bak hayatım boyunca ilk defa yüzledim bile direkt.
Hayda. O zaman bir seti giy de bir üzerinde görelim.
Vallahi bak. Gerçi ilk defa bu şekilde uçakta
Ha, tamam. Aa.
Uçak
Aa, o onu
varmış.
güzelmiş ha.
görmedik lan. Çok güzelmiş ha bu arada.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu set gerçekten savaşa yani, yani savaşımsı bir kıyafet. Hani böyle can cinconlu değil.
İnsanı saldırmaya teşvik ediyor.
Anladın mı? Saldıra öldür diyor, vur diyor.
<laughs> Parçala diyor.
Şuna bak.
Bu ne? Ha.
Şu şey gibi aynı.
Hmm, level atladı. Ana.
Ana bu çanta ne güzel lan. İtfaiyeci şeyi.
Oğlum biz bunları nasıl görmedik ya?
He.
Neyse görüyoruz işte. Al- alınca görmek daha güzel oluyor.
<laughs>
Bu da güzelmiş çanta.
Çok tatlıymış harbiden.
Aynen.
Bunu gördük.
Karan ka kanatlıymış lan. Karanlık.
Ha, saçı geldi.
Kanatlı tren.
Tiran, tiran ne demek acaba? Bu adamın adı Tiran herhalde.
İsmi o zaman karakterin ismi.
Üf. Herkes de bu olacak ama
Ama şu an olmayacak. Çok gösterişli.
kanka çok gösterişli ya.
Komple seti giysene.
Bir şey söyleyeyim mi? Peki buralardan demeç yiyecek mi bu karakter?
Ya o tarafını düşünmeyelim hiç.
Tamam, çanta da uydu.
Vallahi muhteşem oluyordu.
Saçıyla şeyini de tak. on ikinci bir yanındakini tak bir.
Bu
Bence bu da oldu.
Bir yanındakini tak.
daha güzel oldu lan.
Tamam takacağım ama bu da çok güzel oldu bu arada kanka, haberin olsun.
Bu daha güzel oldu.
Bu daha güzel oldu, onu da takacağım ama.
Ötekinin gözler değişiyor ya, ondan dedim.
Şu mu?
Yok o değil, onun ötekiydi.
Diğeri yanındaki.
Bu.
Bu da güzel oldu ama bu Can Cinconlu, yine Can Cinconlu da.
Buydu ha. Erkek karakter ya.
<laughs>
Ama şu biraz daha bir ciddi oldu. Dur biz, biz bunu ne takmıyoruz? Bu nasıl?
Bu orijinal tam set.
Tam set.
Ama diğer maske daha güzel oldu ya.
Komple set olsun madem tiran oldu.
Değil mi?
Aynen.
Böyle bir takılalım. Ama sonrasında buna geçerim kesinlikle. Böyle bir psikopat bir şeycik oldu.
Psikopat bir şey oldu. General çok güzel. General. Ben generali kesin alırım. Aha geldik.
Yeni bir şeyler geldi mi acaba?
Zurnanın zırt dediği yere.
Yo, bunlar var zaten oğlum.
Var var.
Bunlar var zaten. E boş yere para harcamanın alemi yok.
Ben
Var sonuçta bunlar bizde. on sekiz bin U C var.
katılıyorum.
Peki biz bunları ne yapacağız kardeşim?
Ha onu aç lan.
A V M ile M yirmi dört gelecek.
Şu, ha şundan
Muhabbet var.
Aynen aynen.
açalım, şundan.
Belki güzel bir şey çıktı. Bam. Kıyafet çıktı.
Dur bakayım, onu nereden buluyoruz? R P sandığı.
Onun içinde neler vardı?
Ödülleri al. Şu galiba.
Nasıl oluyor?
Araba güzelmiş ha.
Ay.
kırk tane.
Ne yaptın?
Basarım.
Oğlum R P'den bedavaya gelecek.
Nasıl R P'den bir daha buraya gelecek zaten?
Puan çok birikecek sezon bitene kadar.
Kardeşim yemişim sezonunun bitmesini.
Tek
Ama kırk
Onlu onlu
tek aç bari.
tane aldı.
onlu onlu açacağım.
Çık bir şey bari. Ah.
Çıkmaz.
Aç bir onda.
Çok zordur bu.
Çok zordur. Onu oraya koydularsa çok
Bu çok zor.
Oranı kaç?
zordur.
Oranına baksaydın keşke yüzde.
Oran moran fark etmez. Bizi destekleyenler, bizi izleyenler var ya kanka. Onların şansına, like atanların, abone olanların şansına yirmi tane.
yirmişer. Hadi oğlum.
Kanka
Ay.
Aha pembe. Ah be.
pembe bir şey çıktı. Ah, kötü oldu bu. Arkadaşlar modumuz çok düşük. Sabahın beş, beş yirmisi olmuş gitmişler.
Aynen arkadaşlar. Video çekmeyelim diye uyu çekelim diye uyumadık. Konuşamıyoruz bile.
Kesinlikle.
O R P puanıyla alınan o U C ile.
Bu ne?
Aynısı.
Onun içinde falan.
Ama araba, buradaki araba çok güzel ya.
O araba.
Avuz.
Uy bu araba. Millet de vardı, çıldırıyordum bunlardan buluyorlar diye.
Aynen.
Oğlum bende beyazı var ya bunun.
Beyazı var da.
Ben beyaz kanadı seviyorum ya. Ama ben bunu bir daha denemek istiyorum ya. Sebepsizce. Altı mesela şu an kaç oldu? otuz beş.
Dur bir dakika. Bir onlu sen açtın. Bir onlu çoban sallasın, bir onlu ben sallayayım.
Kanka be-, benim kafa gitti. Ben sizi unuttum. Uyku, uyku
<laughs>
O
sersemi.
Şimdi bir onlu
Bas.
yükselselim.
çoban sallasın.
Bas. Onlu. on bir de olur, fark etmez.
Şu. Yok ben onu onlu açtım. Kullan be. Bakalım.
Onlu yap Ali. Yes baby.
Hadi çıkarttı lan adam be.
Direkt tutturdu lan.
Korkuluk kafası. Bas bakalım, iptal.
Döndür bakayım. Tamam o.
Son anda şans sıfırlandı.
Şans sıfırlandı.
Tüh, bizim şansımız gitti.
Ama benim şu arabayı almam lazım.
Getir onluyu bana.
Dacia'yı.
Alır.
Yeniden mi satın alacağım? Vardı zaten diye hatırlıyorum.
Evet evet tekrar alıyorsun, tekrar alıyorsun.
Al al. Ya ne çıksın biliyor musun? O araba çıksın.
Araba.
Vallahi araba çıksın kanka.
Hadi amigo.
Ya hak. Lan aynısını
O var ya.
Ulan direkt tutturdu pembe de.
çıkardık be.
Şimdi bizde paket var mı acaba? Biz böyle basıyoruz da.
Ama bak bu sefer sıfırlanmadı ha.
Bizim yapmamız gereken ne? Bir şey değil mi? Moralim bozuldu lan. yetmiş bir tane açmıştım. Bundan kaç U C kaldı bizde? on üç daha çok var ya. Arkadaşlar biraz şanssız mıyız?
Gelir ya, açılır ya.
Oğlum açacak hiçbir şey yok. Biz de ne uğraşıyoruz?
Aslında pembe çıkartıyoruz ki oğlum.
Çıkartıyoruz değil mi bence?
Ama o gelmiyor. Çok pembe var.
kırk tane satın al.
General kıyafetini alırdım vallahi.
Kullan. yirmi kullanacağım. Bizi valla yirmi ile açıyorum.
Bak.
Geldi mi diyorsun?
Gecenin bu saatinde bizim hatırımızı kırmayıp bize destek olup abone olup like atanlar için. O kadar dediysek bence otuz açalım adamlar.
kırk aç bari tam olsun, bir daha uğraşma.
Açmaz mıyım onlar için ben ya?
Yapıştır gelsin. Bu vardı.
Bu var.
Abi.
Bir tane mi lan?
Bir tane mi? Cidden mi? Yo, bir tane daha var. O arkadakiler ne?
Bir tane var.
Ha, mormuş o.
Galiba. Gitti.
Oğlum harbi diyorum ya.
altmış mı?
Bence kırk tane alalım. Onlu onlu açalım. Siz de açın.
Tamam.
Al.
Totem yaptı. Hop.
Hı.
Çoban tırt.
Tırtladık lan. Hadi bakalım. Ulan şu araba için çok ucu harcadık ha.
Sen de tırt çıktın.
Bence de.
Bir şey değil mi? Ben, bence bende Dacia'nın şeyi var biliyor musun?
Sen de son yirmiyi göm git.
Çok güzel kırmızılısı aslında. Şimdi aklıma geldi.
Aslında
Çok güzel vardı bende.
Harbiden doğru. Kutu açsak daha iyiydi.
Boşa gitti U C'lerim. Vallahi U C'lerim boşa gitti billah.
neyse.
Bizon açar parça kovalardık.
İstemiyorum hepsi çıkar artık. Hmm, çıktı şu an.
Oğlum yirmi
Bunu ver zaten, başka bir şey verme ya.
on tane bundan çıkardık. En dandiği çıktı.
Neyse yani bu kadar açtık ama
Bir şey söyleyeceğim. Kaç ucam var?
hah, çok U C'm var.
Bir sandıklara bir girsene be.
dokuz bin. Girdim.
Bizona gel be.
Bizon.
Bir bizonun sol tarafını doldurmayalım mı?
Doldurup ne yapacağız?
Belki parça alırız.
Parça alırız.
O zaman basın. Üçümüz aynı anda basalım yani. Kim bastıya gitti?
Aynen.
Bence çoban bastı.
Yani sen bastın.
Geçtim o zaman ben. Şimdi güzel bir şey çıkacak, hep ben bastım diyecekler bak.
Motor.
Sen bastın kardeşim.
Aha.
Var var, hepsi var bunda.
Var mı? Hala arabayı mı istiyorsun?
Hayır yani çok harcadık para.
Evet.
Orada. Çok oyalandık.
Gereksiz.
Enerjisiz bir video. <laughs>
<laughs> Hadi oğlum güzel bir şey bizi bir canla. Aha.
Hadi.
Kanka şuradan hiçbir şey bizi...
Şu ortası
Bu neymiş?
Niye böyle oluyor?
bir tane kalmış. Bundan çıkar ya.
Ne çıkacak hadi?
Ben şimdi desem şu çıksın şu kadar para tak diye çıkarsın ama değil mi anasını sattım oyunu?
Vallahi doğru. Bir desene ya şunu çıkartacağım de.
Vallahi tak diye çıkarsın ondan sonra.
Bir şey söyleyeceğim ya. Biz ne açacağız onun kasaması yok, bir şey yok. Bu elli bir olmuş.
üç yüz doksan altı tane çevirmişim.
Kaç tane çevirmişsin?
üç yüz doksan altı. Ben sol üst.
Nerede yazıyor?
dört yüz yapman yok mu?
Ha, üç yüz doksan yedi oldu. Bak geç diyorum, verecek bana direkt.
Buradan bir şey veriyor mu? Vermiyor. Bam.
Vermedi.
Güzel.
Oğlum şanslısın da bak bir şeyler çıkartıyorsun ama
Var hepsi.
Bu şey o, olanlar çıkıyor.
istediğin şeyler çıkmıyor. Gerçi adamda her şey var ki.
Her şey var. Yani kasaların hepsi var bende.
<laughs>
Basın hadi onlu buna bari. Kar doksan sekiz çıksın şey yaparız. Neydi onun adı?
Malzeme alırız.
E çıkmadı. Materyal bari gelsin bir tane ya.
Malzeme gelecek. Malzeme gelecek gelecek.
Bak şanssız da diyemiyorum ha. Pembe pembe gelip gelip duruyor.
Ama yeni Royal Pass güzel. Vallahi güzel.
Çok güzel. Ben şeyi bekliyorum.
O kıyafet çok güzel ya.
M yirmi dört vardı, o gelmemiş, ona çok üzüldüm.
Gelir o da yakında.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel.
Ben çok sevdim. O general kıyafeti benim favori kıyafetim olabilir.
Basacağım mı?
Ben geçli basacağım kanka.
Geç, geçti bas kanka.
Hiç uğraşamam. Tak diye çıkartıp
Çıkmadı. Materyal
Ha, güzel.
yoluma devam ederim.
güzel. Bizim burada bir şey eksik. Ama ne? Bilemedim. Ama bu güzel.
Kıyafet çok güzel ya.
Şu R P'de ünlem var. O neyin ünlemi? Sinir oldum, kırmızı kırmızı duruyor orada.
R P.
Anlamadım.
altı bin U C ve sekiz bin A G mi? O ne oluyor?
Ha bu tam R P'deki ödülleri gösteriyor ya. Tamam. Vallahi beleşe götürdün yine bir şeyler.
Ya vallahi ben anlamıyorum, buralara basıyoruz da. E gitti mi o?
Ben de anlamadım da. Free dedim mi devam. <laughs> Bu yine açacak bak. <laughs> Biliyorum biliyorum bak. Dayanamayacak, yine açacak.
Ha bedava bu. Bedavaya açıyorum. Kardeşim bedavaya.
Dayanamadı gene.
<laughs> O
otuz bir. Vallahi otuz bir oldu bak.
kardeşim var zaten araban. Çıksın artık şu ta. Hay anası
Ya o var.
Aha.
Aa, Allah'ım ya Rabbim ya.
çarpsana küfür edeceğim şimdi saçına.
Taştan başka bir şey yok ha. Bir de maske.
Kıyafeti verseydi bari ya.
Kıyafeti bile alamadık. yüz seksen iki tane açmışız kardeşim. Bütün U C'yi oraya harcadım ya.
U C neler yapılırdı var ya.
Buna katılıyorum. Basacağım. Çıkmadı lan ya. Zaten enerjimiz yok. Enerjimizi buraya veremiyoruz. Buraya enerji vermem lazım.
Ya şöyle bir bir şey çıksa bizi bir canlandıracak ama.
Nasıl bir şey?
Böyle R doksan sekiz.
Tamam dur. Çıkartıyorsam böyle çıkartırım ben kanka bak.
Oh, hadi.
Oo tek attı lan adam.
Bırak o zaman, ben de atayım.
Ben, ben çıkartırım. Lan ne atıyorum bir daha mal? Neyini atıyorum?
Ha, attın. O, bir, o, o bende oluyor kardeşim.
Çık, zaten çıkarttık.
Oğlum adam harbiden çıkartacağım dedi, çıkarttı ya lan birader.
Oradan şey aldım.
Bu kadar kolay mıydı lan bu iş?
Materyal. Yani illaki enerji vereceğiz.
on beş parçası oldu.
Enerji on beş on beş parça. Yani yeni bir silah geldiği zaman direkt çıkartırım.
M yirmi dört gelseydi seviye direkt fullüyorsun ya oğlum.
A V M gelecek.
Kanka var M yirmi dört bende.
O da doğru.
A V M'de var bende yükseltilebilir kardeşim.
Sen ne yükselteceksin?
Sen niye kutu açıyorsun ki o zaman?
<laughs> Abi sen niye kutu açıyorsun?
<laughs> Allah Allah. Ne açsak var diyorsun.
Var, doğru diyorsun.
O zaman bari bizonu falan yükselt be.
Biz de oynadığımız mı var kanka ya?
O ne lan, bir şey geldi sana.
Yükselen yıldız, popülerlik falan. Arkadaşlar şu I D'den bana popülerlik gönderebilirsiniz.
Hmm.
Bakın beş yüz on dokuz yirmi altı sekiz yüz yirmi yedi. Buradan bana popülerlik gönderebilirsiniz ve gerçekten de hoşuma gider. Zaten burayı çok kasmıyorum ben ama arkadaşlarımız sağ olsun desteklemiş. Birazcık da sizler desteklerseniz burayı biraz daha yükseltebiliriz. Şimdi e, iki bin dokuz yüz U C kaldı.
Ya bitir bari, onda kalmasın.
Ne yapacağım? Bizon aç bari, bizonu fullleyeceksin.
Bu ne? Bu aynısı.
Onlar var sende, aldın hepsini.
Bizonda az bir şey kaldı ha.
Bak <laughs> dönecek yine o arabaya girecek en son.
Şunu, şunu alabiliyor musun?
Oğlum bizim bunları harcamamamız lazım. Bak bunları alacağız. E, yok bunlar zaten her türlü alıyorum ya.
Ya onlar her türlü alırsın. Daha R P görevi gelecek.
Doğru diyorsun. E ne yapacağız?
Bence şu an en mantıklısı bizon kaldı. Sol tarafını fulllemek bizon. iki veya üçe açılacak sol taraf.
Hmm. Aç bak, bas bakalım.
Bir tane atayım o zaman. Direkt bizon alalım, hiç uğraşmayalım.
Bunlar açması eğlenceli ama.
Ben çok seviyorum.
Ne çıkacak acaba diye bekliyoruz ya.
Bir de altmış U C ya. Çok U C de gitmiyor.
Ee, o neymiş ya?
Bak Allah aşkına şunu sabahtır
<laughs>
Dur dur.
arkamıza oturdu.
Kardeşim bu
Senin, senin şansın kanka.
Bir şey çıktığı yok,
bu kadar da
Ben bastım az önce.
ettiği yok.
Sen, senden sonra ben
ha, tamam.
Allah Allah.
basıyorum.
Sol sol kutuyu sen
Arkamıza oturdu.
Senden.
açacaktın.
Ben de diyorum niye çıkmıyor bir saattir bir şey.
Ya sen şimdi bir şey çıkarma da ben göreyim seni. O ne?
Al.
Ne bu?
Bak bunu bak.
Dansöz kıyafeti. O da başı.
E setini aldım.
Seti verdi direkt.
<laughs> E dönme oğlum artık yeter. Ne oldu?
Buyur Ali Bey.
Tamam sen daha şanslıymışsın. Dur lan basma oğlum. Sol tarafta olduydu lan.
Niye?
Vallahi ama.
Vallahi boşa mı bastık?
Boşuna. Yok lan yine doluyor.
Lan bir tane bari şey.
Boya.
Malzeme ver lan.
Aya dansöz kıyafeti. Boya. Bu ne? Boya.
Yok abi ya.
Hadi bir tane daha dön de bari o da şansımız olsun.
Yok abi ya. Dolmuş.
Hadi bakalım. Can Paşa.
Ne çıkacak? Boya çıksın ya.
İnşallah de.
Boya ihtiyacım var aynen.
Diyor.
Kanka boyaya ihtiyacım var. Vallahi bulamıyorum ya. Ya bak.
Klandan al bari.
Alınmıyor.
Lan yok mu?
Belirli sınırı var onun kanka. Boşa alıyoruz yani. E bin üç yüz kaldı. E ne alacağız?
Onu da tüket artık bir şey hadi sen yap onu da.
Ulan arkadaş yapacak bir şey yok ki.
Bir dakika bir şey merak ettim.
Ha.
Shop'a gel bir.
Hop.
Bir yerde burada bir kutular oluyor bazen.
Ha aynen. Bak bu kıyafetleri bana.
Güzel bir şey var mı?
Tamam dur.
Yok.
A K bak sekiz U C ha.
Var ki oğlum bende buz
Alsan oraya. Hayır.
Var mı?
Hayır, burada güzel bir şey var mı diye merak
diyarısı var.
Ödül allara bir tıkla bakayım.
Bu ne lan?
Kartalı besliyorsun ya.
Bende kartal da yok bu arada.
ettim.
Nasıl yok?
Vallahi yok.
Beleş yok, vermiyordu. Onu görevli alıyorduk. Biz görevini yaptık işte.
Ne yapayım ben kartalı kanka?
Şey yapsana bir. Ödül alarak tıkla.
Peki bir mezarcı bin üç yüz U C'sini nereye harcar?
Buraya harcarım ve çıkartırım.
Haydi bakayım.
Bak çıkartırım.
Haydi bakalım.
İki tur hakkım var. Bam.
Bunda çıkmadı. Ama bunda çıkacak.
Bir tane parçaya da kabulüz.
Çıkmadı.
Ah pembe
Ulan kıyafet
Kıyafet çıktı lan.
geldi de.
çıktı. Şey diyeyim mi? Belki de bu kıyafet bende yoktu.
on iki yüz yirmi U C.
Bit artık. Bit U C bitsin diye uğraşıyoruz.
Son.
Alma.
Allah dur çok gittik.
Ana bunlar ne lan?
Biz buradaki silahı almayı unuttuk ya.
Aa ya.
Ya
Mini mi?
yüz seksen U C ya.
amigo hep senin yüzünden kardeşim ya.
Ama şurada bak bir şey bir şey bir şey bir şey diyeceğim.
Ya bekle atayım yüz, yüz elli U C.
Buralardan bir yerlerden alıyorsun ya bir şey.
<clears throat> Ha.
Bunlar ne lan?
Gel geç boş.
Ha U C gelecek diyordun şey hediye kutusundan. Ama yok. Bu sezon vermemişler.
Ben anlamadım. Benim tek anladığım şey şu kıyafetin çok güzel bak.
Çok.
Üst düzey, über über güzel.
Ç- çanta da çok güzel oluyor. Aa çantayı şeyi R P'den çıkan askılı süsleme açsana sen.
Scroll'daki kıyafetlere benzetmişler.
Nereden takıyorsun onu?
Çantalara gel.
Büyük bayağı.
Bayağı büyük.
Kafa bayağı büyükmüş.
Var mı?
O değil, belli olan bir şey.
<laughs> Bu ananas çok iyi.
Bu da güzel ama.
Aynen.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Bir şeyler oldu. Bak gerçekten çok güzel. Üçüncü şahıstan video çekiyorsun ya.
Efsane gözükür.
Bunlar böyle sallana sallana koşarak gidecek. Ben bir de karakteri bayağı bir boydan görüyorum.
Aynen.
Güzel olacak. Ben sevdim.
Ben generali çok merak
Giyer deneriz onu da kanka. Buzlu yarını bir elime takacağım.
Üf.
Üf, direkt oturdu ha.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Masmavi oldu.
Vallahi çok güzel bir ya. Bak, ilk defa bir sezonu sevdim. Sezonu sevdim ya.
Gerçekten. Uzun zaman sonra gerçekten P U B G güzel bir şeyler getirdi.
Fullenir abi. Kesinlikle fullenir. Yeter edelim artık. U- Zorlu U C harcadık ya.
<laughs> Direkt.
<laughs> Durduk yere zarara girdik.
Ar- Aynen. Arkadaşlar merak etmeyin, sizlere de göndereceğim. Anlattığım gibi canlı yayınlarımıza katılabilirsiniz. Instagram hesabımıza yazabilirsiniz. Mesaj olarak değil, yorum olarak. Ama U C istiyorum tarzında değil de merhaba kardeşim, teşekkür ederiz, iyi ki buralardasın ya da güzel mesajlar gibi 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 ya da video önerileriniz gibi. Artık biz gidiyoruz. Çok geç oldu. Uyuyacağız. Siz bu videoyu ben büyük ihtimalle ben uyumuyor olacağım ki. İstanbul'a gideceğim. İşler çok.
<laughs>
Hiç uyumadan bir de İstanbul'a gideceğiz. Bir sürü iş var arkadaşlar. Umarım size Royal Pass'ta şanslı olursunuz. Umarım alabilirsiniz. Şansınız bol olsun. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Seviliyorsunuz.
Görüşürüz gençler.
Konuşsana.
Güle güle. <laughs>
<laughs>
Hadi bakalım. Eyvallah arkadaşlar. Sağ olun.